Aşkımız bir balon deyip bırakın ondan sonra, olur mu balonları?
Havaya. E giderse o tarafa gitsin. Gitsin mi balon?
Balonlar bırakın gitsin.
Tamam. Aşkımız bir balondu. Abimin balonları. Ay gitti. Ama kötü oyuncu. <laughs> Ay gitti ya. Ay görüyor musun? Gitti balonlar.
Kimse girip çıkmayacak oğlum. Kimse girip çıkmayacak oğlum.
Lebip başta hemen ateşlemeyin olayı. Sakin bir şekilde Uygar'ı sorun. Yavaş yavaş yükseltelim gerilimi, göreyim sizi. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm. Uygar nerede? Uygar nerede burada?
Bu adamlar kim? <laughs> Korumalarımız mı? Onlar da şey herhalde.
Ahmet, Uygar'ın ortağı olarak sen muhatap ol mafyamızla. Lebip Ahmet'i yanınıza çağırın. Biraz tartaklayın. Ortam biraz şöyle bir gerilsin.
Bu tekne Uygar'ın değil mi?
Balonlar ne güzel gitti baksana. Acaba nereye düşecekler? Bizim evin önüne düşsün ne olur.
Tamam, Uygar nerede?
<laughs> Ne olur bizim evin. Bizim evin.
Hemen çağıracaksın, buraya gelecek Uygar.
Mafya bastı.
Çağıracaksın, Uygar buraya gelecek.
Gelin gelin.
Sen gel buraya gel. Sen buraya gel. Uygar'ı çağır, buraya gelecek. Bakma oğlum, akıllı ol. Uygar'ı çağır, buraya gelecek diye ama.
Kızların gülümsemesi dondu yüzünde.
Bağırmayın, bağırmayın, bağırmayın.
Artistlik yapma. Kimse girip çıkmayacak oğlum. O uzunu çağır oğlum. O uzun buraya gelecek ha.
İçeri girelim mi?
Tamamdır arkadaşlar. Meral'le Seçkin olayın ciddiyetini anladılar bence. Kameralara atar yapın Lebip. Öyle rahat rahat çekim yapmasınlar.
Çekme sen de oğlum, onu bunu çekme. Tamam gel oğlum o zaman, ortaysan buraya gel.
İçeri girelim.
Sen gel buraya gel. Buraya gel sen. Sen kimsin?
Ben ortağım.
Tamam gel oğlum o zaman, ortaysan buraya gel.
İçeri girelim. Beni dinleyin.
Biz bir film çektik.
Bak oğlum, filmi ben çekeceğim şimdi size, akıllı ol.
Girelim içeri.
Buraya gelin.
Durun ben konuşayım mı? Sen konuş bir saniye.
Meral cesur çıktı vallahi. Konuşmak istiyor Lebip'le. Konuşsun bakalım ne diyecek, merak ettim. Konuşsun, bırakın.
Konuşurum sakinleşir. Adama bir şey yaparsın. Yok yok, yapmaz o kadar da değil. Bundan bir borç. Onlar konuşsunlar orada.
O uzun nerede oğlum?
Diyorum dedi.
Adama bir şey yaparsın.
Şimdi yarım saat falan gelecek. Burada bir çekim yapıyoruz. Şey yapmayın isterseniz.
Bak oğlum, senin çekimin mekimin beni ilgilendirmiyor ha. Akıllı ol.
Ne çekiyorsunuz diye sor Lebip.
Ne çekiyorsun oğlum?
Film çekeceğiz. Ben ortak oldum. Bir film çekeceğiz.
Kimsiz oğlum siz? Kime ortak oldun?
Yapımcıyız.
Oğlum o söyle önce bizim paramızı versin ha. Beni hasta etmesin. Bak akıllı olun. Akıllı olun, beni hasta etmeyin.
Ne derse desin be, bana ne? Allah'tan başka kimseden.
O parayı getirecek buraya. O Uygar'ı arayacaksın. O Uygar gelene kadar bu tekneden kimse çıkmayacak oğlum. Duyuyorsunuz beni. Tamam abi. O Uygar'ı buraya getireceksin ha.
Bizim ne suçumuz var ya? Ay, korkma.
Evet, Cavit sen gir işin içine. Biraz hareketlensin ortalık.
Bu teknedekiler kim oğlum? Bak akıllı ol, beni hasta etme.
Film çekiyoruz. O filmin...
Bak filmi ben çekeceğim sana. Filmi ben çekeceğim. O Uygar'ı ara hemen buraya gelsin.
Haber verdim, gelecekler yani.
Ne hayırdır oğlum, bak beni hasta etmeyin ha.
Ne oldu? Sorun ne?
Uygar nerede oğlum?
Sorun ne? Uygar Bey toplantıya gitti.
Uygar'a söylüyorsun hemen paramızı alıp geliyor buraya.
Egemen Bey buldu zaten işte orta.
Gel lan gel, sen orada iyi misin?
İçeri girelim mi? Şimdi adamlar silah milah çıkartır, bir şey olur.
Ben içeri geçeyim.
Ne yapacaksın oğlum adımı? Adımı ne yapacaksın oğlum? Uygar'ı söyle.
Uygar Bey'i arayacağım.
Benim 1 milyonumu alıp buraya gelsin.
Tamam. Abi geldi de olabilir ya. Git geçin arayın istiyorsanız arayın.
Oğlum sen var ya beni hasta ediyorsun ha. Oğlum sen beni hasta mı edeceksin lan? Git getir oğlum.
Hayır.
Hemen arıyorum.
Hayır, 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 hayır. Saçmalama Meral.
Beni hasta etme oğlum. Oğlum beni
evet tamam at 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 şimdi denize.
Bin lan tekne. Bin tekne, kimse çıkmıyor. Bırak lan o telefonu.
Şimdi ateş edin deyince gerilsin ortalık biraz.
Sık lan bu manyağı. Bırak lan. Girin ulan.
Silahları var.
Ya arkadaşım içeride kimse yok diyorum ya.
Ya nereye geçeceğiz?
Dalga mı geçiyorum sanıyorsunuz lan?
Tamam çok korktu kızlar, tamamdır alın. Şimdi tamam deyin, güvendesiniz içeride deyin. İçeri alın.
Girin lan hepiniz içeri. Sok lan bunları içeri.
Tamam tamam. Geçin içeri.
Kaptanım sen kızları biraz sakinleştir.
Nereye gidiyoruz ki? Tamam bir dakikada bir anlatayım durumu ya. Bir sakin olun.
Kalbim çok hızlı atıyor şu an.
Adamı vurdular. Adamı vurdular.
Vurdular mı gerçekten?
Bilmiyorum. Görmedim ama yani bir ateş sesi duydum.
Kalbim çok hızlı atıyor benim.
Tamam dur dur dur. Neden yapıyorlar ki bunu?
Borç morç dedi, bir şeyler dedi de o konuşurken.
Borcunu ödemeden buradan bizi salmayacaklar. Abi biz nasıl sen tanıyor muydun yapımcıyı? Tanıyorum da Tarkan'ın eski menajeri. Yani.
Evet Uygar dedikodunu yapmaya başladılar, haberin olsun.
Mustafa nerede? Mustafa'ya bir şey olmasın. Abi bunu Mustafa'yı Falan almasınlar.
Gidiyor muyuz?
Ha? Abi Meral bütün bu işler Mustafa'nın başının altından çıkıyor, bilmiyorsun sen.
Telefonları verin. Ne? Telefonları verin.
Mafya.
Telefonu verin.
Size bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşım bir dakika.
Bir dinle ne olur.
Ver ablacığım.
Bir dinle bir şey Söyler misin?
Ver telefonu. Sen telefonu üstüne mi?
Bir şey iletir misin? Bir dakika. Allah rızası için bir şey.
Kapat kapat kapıyı.
Ya kardeşim ayıptır ya. Koca koca kadınlar diyor. Kapıyı kapatın ya.
Bana bak Baran, Veysi gelin oğlum. Bir selfie yapalım.
He tekne selfie.
He.
Gel oğlum bir selfie yapalım.
Bak içeride korku dağları bekler, bizimkiler selfie peşinde. Ne yapıyorsunuz siz öyle, ayıp değil mi yaptığınız?
Bu çekmeyi de bırakır mısınız artık valla?
Çekiyor musunuz?
Çekiyor musunuz?
Ha böyle duruyor ama.
Telefonumu aldılar Seçkin.
Evet çok fena olmuş kızlar. Kapının açılmasından bile korktular.
Kaçırılıyor muyuz?
Mustafa'ya bir şey yaptılar mı? Bilmiyorum. Mustafa'dan haberim yok ki benim. O denizi attıkları adam vurdular mı onu?
Görmedim ben hiçbir şey görmedim. Silah patladı.
Ama habere çıkacağız. Böyle bir şey olabilir mi?
Ana habere çıkacağız diyor. Ana haberden hemen sonra Show TV ekranlarındasınız. Meral Kaplan'la Seçkin Piriler'in mafyanın elinden kurtarılışı az sonra. Evet.
Hiçbir şey olmaz. Kaderde ne varsa o olur. Korkmayın yeter.
Arkadaşlar içeride olan onların duyacağı şekilde tartışın. Kaptan biraz Karadeniz aksanı şöyle hafif atar yap mafyaya.
Ya hanımların bir suçu yok, günahı yok diyorum.
Ulan bir suçu yok, oraya koyduk işte.
Bunu kimseye söylemeyeceksiniz. Bu olay burada kapanacak eğer şey.
Kameralar çekti.
Tamam. Tamam sesler geliyor.
Dışarıda bir şey yok.
Bir şey oluyor.
Dışarıda bir şey yok. Tekneyi yanaştır. Tekneyi yanaştır geri. Sen de yanaştıktan sonra onları al getir buraya.
Yine çalıştı.
Susun tamam. Düzelecek her şey.
Adaya götür.
Geri getiriyorlar belki de.
Geri götürüyorlar evet.
Yanaştırırlar.
Yanaştırırlar belki.
Yanaştır
Denizin ortasında kim bize müdahale edecek? Bunlar götürürlerse bizi.
Bizi denize menize atmazlar inşallah.
Ay hayır ya.
Evet tabii Eray, hepinizi denize dökeceğiz.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.